İyi günler arkadaşlar. Bugün 7 Ekim 2025 Salı. Amerika piyasalarında işlem gören ve portföyümüzde bulunan 30 adet hisse senedini değerlendireceğiz. Ben bunları RSI değerlerine göre sıraladım. Önce en düşük olanlarından başlayacağız. Yani alım fırsatı veren hisse senetlerini değerlendireceğiz. Programın sonunda da BEKAP ABD versiyon 1 ile Nasdaq'ta işlem gören 100 adet hisse senedinin değerlendirmesini yapacağız. Arzu ederseniz hemen başlayalım. İlk inceleyeceğimiz liste MRP. Yakından tanırsınız. Bundan önceki videolarımızda listenin en sonunda yer alan ve oldukça güzel kazançlar elde etmiş olduğumuz bir hisse senedi. Epey süredir alım noktasına gelmesini beklediğimiz bir hisse senediydi ve görmüş olduğunuz gibi de oldukça güzel bir noktaya gelmiş durumda. Şu anda RSI 35.88 ama alım için acele etmeyin arkadaşlar. Buradan RSI grafiği başını yukarıya çevirdikten sonra alım yapmanız çok daha isabetli ve kazançlı olacaktır. Momentumu yüksek olan hisse senetlerinden bir tanesi. Evet, daralan banttan sonra önce aşağıya doğru bir kırılım gerçekleştirdi ama burada dip seviyesini oluşturduktan sonra tekrar yükselişe geçeceğine inandığımız hisse senetlerinden biri ki faiz indiriminin en çok işe yarayan sektörlerden birinde hizmet verdiği için bunu son derece kıymetli buluyoruz. Hemen arkasından Meta'ya geçiyoruz. Nasdaq'ın devlerinden bir tanesi Meta ve orada da bir alım fırsatı bölgesine gelmiş durumdayız. Evet, biz 2 gün önce burada alım fırsatını değerlendirmiştik. Şu an için aynı noktalarda. Eğer kaçıran arkadaşlarımız varsa ilk alımlarını gerçekleştirebilirler. Epey bir süredir alım vermesini beklediğimiz hisse senetlerinden biri olarak görüyoruz ve bundan sonra da yönümüzün yukarısı olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ve değerlendirilmesinin oldukça önemli olduğunu düşündüğümüz hisse senetlerinden bir tanesi. Ve Netflix'e bakıyoruz. Başka bir devi incelemeye çalışacağız. Burada da bir düşüş trendi başlamış durumda. Evet, bu düşüş trendini önce kırması gerekecek. Asıl yükselişi gösterebilmesi için biz 10 gün önce bu noktalarda bir alım fırsatı daha bekliyorduk. Ama burada bize o fırsatı vermedi. Düşüş trendini direnç olarak çalıştırdı ve tekrar ikinci kademe alımlarımızı yapabilmemiz için güzel bir noktaya gelmiş durumda. Evet, güvendiğimiz ve beklentimizin yüksek olduğunu düşündüğümüz hisse senetlerinden biri. Hemen arkasından SNPS'ye geliyoruz. Bizim portföyümüze yeni ilave ettiğimiz hisse senetlerinden biri. Görmüş olduğunuz gibi çok ciddi bir düşüş gerçekleştirmişti. Burayı korkmadan cesaretle alan arkadaşlarımız şu anda bu güzel kazançlara da imza atmış durumda. Fakat ağırlıklı ortalama şu anda kuvvetli bir direnç olarak çalışıyor. Asıl yükselişini ve performansını gösterebilmesi için bunun üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Dünkü seansta oldukça başarılı bir Bunun üzerine geçmeyi başardı ama burada kalıcılık sağladıktan sonra asıl yükselişi görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi düşüş trendini de kırmak üzere. Bugün ve yarınki seanslarda bu noktaları takip edeceğiz arkadaşlar. Asıl yükseliş RSI 50'yi geçtikten sonra başlayacaktır. Ve Amazon'a geçiyoruz. Bir başka deve geçiyoruz. Evet, kar realizasyonu yaptırmadan bize tekrar bir alım fırsatı verdi. İkinci kademe alımları bu noktalarda değerlendiren arkadaşlar güzel bir iş yaptıklarını düşünebilirler. Kendisi için kuvvetli bir direnç olan 233.10'u geçtikten sonra asıl kazançlı döneme gireceğimizi düşünebiliriz. Güvendiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi ki bu muhteşem yedilerinde öncü hisse senedi olarak görüyorum. Hemen arkasından turizm sektörünün önemli şirketlerinden biri Booking.com'a bakıyoruz. Düşüş trendi devam eden hisse senetlerinden biri. İkinci defa bir alım fırsatı verdi bize. İkinci kademe alımlarımızı gerçekleştirdik. Bu noktada 39'lardan geri dönmüş durumda. Çok fazla aşağıya inen hisse senedi değil zaten bu. Buralar alım noktası olarak değerlendirilmesi gereken bir bölge olarak bakıyoruz. Düşüş trendini kırdıktan sonra gerçek performansına kavuşacaktır. Evet, burası bir döngü halinde çalışıyor arkadaşlar. Bu diplerdeki şirketler daha sonra bu RSI değeri en yüksek olan şirketlerin yerine geçecek ki bir zamanlar bu şirketler de dip noktalardaydı. O yüzden siz buna bir döngü olayı olarak bakmanızda fayda var. Biz bu portföyü oluştururken de bu döngünün sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayabilmek için bu şirketleri seçtik. Evet, işlerinde aynı sektörde bir iki tane hisse senedi olanlar var. Onları ayıklayabilirsiniz. Onlardan bir tanesine yatırım yapmanız kafi ama onun dışında bu hisse senetleri son derece güzel bir döngü halinde çalışabiliyor. Ve Boeing'e geçiyoruz. Çok kısa bir süre önce RSI değeri en düşük şirketlerden bir tanesiydi Boeing. Bizim mi katkımız olduğu çok net söyleyemeyeceğim ama alım noktasından sonra güzel bir yükseliş gösterdi. Şu anda oldukça kritik bir noktada. Daha önce RSI 50'yi geçememiş, burayı direnç olarak çalıştırmıştı ve dünkü seansta burayı bir kez daha test etmiş durumda. Ağırlıklı ortalamanın üzerine geçti. Bu pozitif olarak değerlendireceğimiz bir konu ama RSI 50'nin üzerine de geçerse bu yükseliş oldukça güzel hareketler yapacaktır. Epey bir süredir de alım fırsatı vermeyen hisse senetlerinden bir tanesi. Ve SoFi'ye bakıyoruz. Nasdaq'ın yaramaz çocuklarından biri dediğimiz bir şirket. Burada da uzunca bir süredir alım fırsatı bekliyorduk. Bakın 7 Nisan tarihinden itibaren hiçbir zaman bize bir alım fırsatı vermeden soluksuz bir şekilde yükseldi. Ve fiyatlar çok az bir geri çekilmesine rağmen RSI oldukça kuvvetli bir şekilde aşağıya doğru hareket etmeye başladı. Şu anda alım fırsatı vermedi. 43'lerden geri dönmüş vaziyette ama Henüz umudunuzu kaybetmeyin. RSI elinin üzerine geçmediği sürece burası bir direnç olarak çalışabilir ve tekrar yönünü aşağıya çevirerek bize bir alım fırsatı verir. Bana göre yakından takip edilmesi ve alım fırsatı verdikten sonra muhakkak değerlendirilmesi gereken bir hisse senedi olarak görüyorum. Hem teknoloji hem de bankacılık sektöründe olduğu için çift kanaldan etkileşim alıyor. Faizlerin inmesiyle beraber teknoloji şirketlerinin içinde en çok etkilenecek olan şirket gözüyle bakıyorum ve 10'a geçiyoruz arkasından. Evet, 10 bize güzel bir toplama bölgesinde alım yaptırdıktan sonra da güzel bir yükseliş gösterdi. Şu anda RSI elinin üzerine tekrar geçmiş durumda. Burada kalıcılık sağlamayı başarırsa bu fiyatlara da yansıyacaktır diye düşündüğümüz hisse senedi olarak görüyoruz. Şu an için yönümüz yukarısı ve beklentimiz yüksek. Klasik hisse senetlerinden biri American Express'e geçiyoruz. Bankacılık sektöründe hizmet veren bir şirket ve burada da soluksuz bir yükseliş var. Kolay kolay alım fırsatı vermeyen hisse senetlerinden bir tanesi. Burada 290'lar civarında güzel bir alım fırsatı vermişti. Bunu değerlendiren arkadaşlarımız bu yükselişe katıldılar. Evet, bir kez bize bir kar realizasyonu yaptırdı. İkincisini yaptırmadı henüz ama RSI elinin altına da sarkmadan tekrar yönünü yukarıya çevirmiş gibi gözüküyor ki bu hisse senedi için RSI 50 oldukça önemli. Evet, altında kaldığı sürece geçmekte zorlanıyor ama üstteyken de düşmekte zorlanılan bir bölge olarak düşünebilirsiniz. RSI 50 bu şirket için çok kuvvetli destek ve direnç olarak çalışan bir nokta. Şu anda yönümüz yukarısıymış gibi duruyor. Kendisine yeni bir yükselen trend yaratmış vaziyette. Evet, eğimi biraz daha azaldı ama bu son derece sağlıklı bir durum. Beklentimizin yüksek ve yönümüzün de yukarısı olduğunu düşündüğümüz bir hisse senedi. Avgo'ya bakıyoruz. Broadcom oldukça güvendiğimiz ve beklentimizin yüksek olan hisse senetlerinden bir tanesi. Bu da aynı şekilde 50 noktasının altına bir türlü inemiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Momentum son derece kuvvetli. Yeni rekorlara imza atması için önünde güzel bir alan söz konusu. Şu anda olumsuz tek konu ağırlıklı ortalamanın altında seyrediyor ama bu hafta içinde bu noktanın üzerine geçeceğini düşünüyorum ve tekrar bu yükseliş trendinin üzerine geçme olasılığı da oldukça yüksek. Şayet bu noktanın üzerinde hareket etmeye başlarsa çok daha hızlı hareketler göreceğiz. Palantir'e bakıyoruz. Palantir çok sevdiğimiz, güvendiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Güzel bir alım fırsatı vermişti. Alım fırsatı verdi derken RSI 42'lerden döndü ama bunu daha önceki yayınlarımızda da bahsettik. Bu nokta bu hisse senedi için artık dip noktalar, yani burası için 30 noktası gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu hisse senedi 30'lara kadar İnmeyi pek sevmiyor arkadaşlar. Genel itibariyle 40 ve 42'lerden geri dönen bir hisse senedi. Daha önce yapmış olduğumuz tespitlerde de bu noktalar sadece bu hisse senedi için kullanılabilir diye düşünmüştük ve üçüncü kez bu noktayı tekrarlıyor ve bizi yanıltmadı. Burayı alım bölgesi olarak kabul ediyoruz bu hisse senedi için artık ve ondan sonra da güzel bir yükseliş göstermişti. Piyasaya ayak uydurarak 2 gün önce güzel bir düşüş gösterdi ama RSI 50 daha önceki şahit olduğumuz gibi kuvvetli bir destek olarak çalıştı ve yönünü tekrar yukarıya çevirmiş vaziyette ve böylece de bir yükselen trend de oluşturmuş gibi gözüküyor. Bundan sonra yönümüzün üst kısımlar olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir klasik hisse senedine daha geçiyoruz. Bankacılık sektörünün devlerinden bir tanesi JP Morgan. Evet, ya American Express ya JP Morgan, ikisinden birini tercih etmeniz lazım. Benzer hareketler gösteriyor ama momentum JP Morgan'da biraz daha yüksek. Evet, eğim az olsa da bir yükselen trendin üzerinde hareket ediyor ve görmüş olduğunuz gibi RSI hızlı düşmesine rağmen fiyatlar oldukça dirençli. Özellikle ağırlıklı ortalama çok kuvvetli bir destek olarak çalışıyor. Yönümüzün yukarısı olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. MicroStrategy'ye geçiyoruz. Epey bir süre yatırımcıların endişe ettiği hisse senetlerinden biriydi. Bitcoin yükselmesine rağmen bir türlü yükselmiyordu. Ama en son yükselişi çok kuvvetli bir destek oldu ve ondan sonra da ivmeli bir şekilde yönünü yukarıya çevirdi. Bundan sonra hareketler çok daha fazla olacaktır. Çok karlı bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. Bunu hafta sonu yapmış olduğumuz Bitcoin yorumlarında da söylemiştim. Önümüzde 141 bin hedefleri söz konusu. Evet, bu toplama bölgesinde bizi bekletti. Ama bunu her seferinde tekrar ediyorum. Ne zaman, ne şekilde, nasıl yükseleceğini kestirebilmek mümkün değil arkadaşlar ve bu hızlı hareket bu hisse senedi için şu anda başlamış durumda. Yakından takip etmenizde fayda var. Çok güzel bir alım noktası dönemi geçirmişti. 2 hafta üst üste biz bunu RSI'yi en düşük olan hisse senetleri olarak değerlendirmiştik. Arkasından uranyum zenginleştirme üzerine çalışan bir şirket CCJ'ye geçiyoruz. Güzel bir alım fırsatı verdi ki burası anlık bir dönüş oldu. Bir gün içinde gerçekleşti bu işlem. Bu fırsatları değerlendiren arkadaşlarımız şu anda güzel bir kazanca imza atmış durumdalar. Evet, yükselen trendi de oluşturmuş vaziyette, yönümüz yukarısı. Arkadaşlar, bu fırsatlar her zaman ele geçmez. Biz bir döngü yaratmak için böyle bir portföy oluşturduk ve buradaki firmaların da genel yapı itibariyle güçlü firmalar olduğunu, bizi yanıltmayacak firmalar olduğunu düşünüyoruz. Evet, bunun dışında birçok kazanç getiren firma var ama önemli olan bizim sisteme ayak uydurabilecek firmaları seçebilmek. Bunun dışında bu sisteme uyan çok fazla firma yok. Onları da uzun bir elemeden sonra zaten Bu listenin içine dahil ediyoruz. Eğer bizim burada anlattıklarımızın aslında hazırlık yapmak dışında hiçbir kıymeti yok arkadaşlar. Biz RSI değerlerine göre yatırım yapan bir grubuz. Dolayısıyla biz burada bunları anlatırken işte bu tür fırsatlara hazırlıklı olmanız için anlatıyoruz. Bakın birazdan en yüksek RSI değerine sahip olan hisse senetlerini açıklayacağız. Orada yapmış olduğunuz kazançları işte burada nerelere yatıracağınızı tespit etmeniz için bu döngüyü kurmuş durumdayız. Siz de buna hazırlık yapacaksınız. Ben diyeceksiniz Meta'ya şu kadar bir para ayırmam lazım. Benim elimde şu anda para yok. O zaman nerelerden gelebilir diye bu listeyi ve bu anlatımları dinlemeniz lazım. Buralardan ayıracağınız miktarları da bu aşağıdaki firmalara dağıtmanız gerekiyor. Buradaki yorumların yoksa şu zamanda şu hisse senedi alınabilir diye bir şey dile getirmiyoruz. Sadece bu bölgeler artık fiyatların ucuzladığı ve yatırım yapılabilir bölgeler olduğunu anlatmak için bu kadar üzerinde duruyoruz. Lütfen bu anlatımları da o mantıkla dinleyin. Kisko'ya bakıyoruz şimdi. Kisko'da sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Evet, bize bir türlü alım fırsatı vermiyor. 41'lerden geri dönmüştü. Son derecede sağlıklı bir şekilde grafiğimiz çalışıyor. Burayı güzel bir yükseliş trendi olarak benimsedi ve her seferinde burayı destek olarak kullanıyor. Bunun üzerinde kaldığı sürece de herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, fiyatlar biraz bekletiyor olabilir ama yine tekrarlayacağım. Fiyatların ne zaman hızlı harekete geçeceğini kimse kestiremez. Anlık bir durumdur bu. Bunun için de sihirbazlık ya da kehanette bulunmanın da bir anlamı yok. Hangisinin olacağını bilemediğiniz için siz kendi portföyünüzdeki fırsatları milimetrik olarak takip etmeniz sizin için yeterli olacaktır. Ve Nvidia'ya geçiyoruz. En sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Soluksuz bir şekilde yükseliyor ve bu kadar güzel harekete rağmen bize çok güzel bir alım fırsatı verdi. Burası da anlık gerçekleşen bir noktaydı ve ondan sonra da gayet güzel bir yükseliş gösterdi. Bundan sonra da yükseliş trendi başlamış durumda. Artık bu eski düşüş ve yükseliş trendlerinin hiçbir anlamı kalmadı arkadaşlar. Bunlar devre dışı kalmış durumda. Artık yeni yükseliş trendini oluşturmuş bir grafiğimiz söz konusu. Evet, hemen arkasından Mongol şirketine geçiyoruz. MDP'ye geçiyoruz. Zaman zaman çok güzel hareketler sergiliyor. Burada da çok güzel bir alım fırsatı vardı ve yükseliş trendi üzerinde de sağlıklı bir şekilde hareketlerini devam ettiriyor. Bantımız daralmış bir vaziyette. Bu yükseliş trendi kırılmadığı sürece de patlama yukarı doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, burada da bir alım fırsatı bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü bir de düşüş trendi başlatmış durumda. Hangi yöne kırılacağını bilmemiz mümkün değil. Buralarda kar realizasyonumuzu yaptıysak da rahat olmamız gerekiyor. Aşağıya inerse buradan aldığımız payları yatırırız. Yukarı devam ederse yeni gelecek paralar için yeni hisse senetleri ararız arkadaşlar. ARM'ye bakıyorum. ARM'de alım fırsatı ve toplama bölgesinden sonraki burada da bizi yaklaşık bir ay gibi bir süre bekletmişti ve ondan sonra da çok güzel bir ivme kazanarak yönünü yukarıya çevirdi. Son derece de sağlıklı bir yükseliş gösteriyor. Yakından takip edelim. Yönümüz yukarısı. CRV'de sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Bir dönem oldukça güzel kazançlar elde ettik. Burada da oldukça güzel bir alım fırsatı vermişti ve çok hızlı hareketlerle bir kar realizasyonu yaptırdı. İşte kar realizasyonu yapmanın mantığı burada arkadaşlar. Fiyatlar hala direnç noktasında devam ediyor. 510 direncini geçmediği sürece de asıl yükseliş dediğimiz kısma geçmiş olamayız. Yakından seyredeceğiz. Yönümüz yukarısı arkadaşlar. Evet, hemen arkasından Microsoft'a geçiyoruz. Sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Çok güzel hareketler gerçekleştiriyor ve kısa bir süre önce bize bir dip noktası oluşturdu ve burada güzel bir alım fırsatı verdi. Bu zaten gözle görülebilir bir durum. 528 direncini bu sefer kıracağını düşünüyoruz. Dünkü seansta tam sınırda kapatmış vaziyette. Bunun üzerinde kalmayı başarırsa asıl yükselişi ve kazançları o zaman göreceğiz. Tesla epey bir süredir bizleri bekletmiş ve uzun bir dönem alım noktasında kalmış hisse senetlerinden bir tanesi. Evet, bu bölge bizim için oldukça önemliydi. Epey bir sürede yatay bir seyir gösterdi ama ondan sonra hızlı bir yükselişle bir kar realizasyonu yaptırdı. Bu yükselen trendin üzerinde kalmayı bir türlü başaramıyor ama oradan da kopamıyor, paralel hareket ediyor. Buranın üzerine atarsa çok daha güzel bir yükselişe şahit olacağız. Şu anda kar realizasyonu yaptıktan sonra kararsız bölgeye geri çekilmiş durumda ama bir kez daha bu noktaya gelmesi bizi şaşırtmayacaktır. Apple'a bakıyoruz. Apple'da gayet güzel hareketler sergiliyor. Rekor seviyelere gelmiş durumda. Bize verdiği çok kısa bir süre için şans tanıdığı alım noktasını değerlendiren arkadaşlar bu yükseliş trendinin üzerinde kaldığı sürece bu kar realizasyonu bölgesine tekrar geçecektir. RSI 75'leri geçemeyen bir yapısı söz konusu. Bu konuya da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu son denediği bölgede 75'in üzerinde bir türlü kalıcılık sağlayamadı. Ama tekrar bu kar imkanını bize bir kez daha tanıyacakmış gibi de duruyor. Yükseliş trendi olduğu sürece de kazançlar devam edecektir. Shopify ile geçiyoruz. Çok sevdiğimiz bir hisse senedi, beklentimizin de yüksek olduğu şirketlerden biri. Şu anda kar realizasyonu bölgesine girmek üzere yeni rekorlar kırmasına rağmen bu 70'in üzerine bir türlü geçemedi arkadaşlar. Buranın üzerine geçtikten sonra Çok daha güzel hareketler göreceğiz. Evet, Bollinger Band'ın dışına çıkmış vaziyette, bunun içine girmesi gerekiyor. Bir iki günlük böyle kırmızı mum görmemiz bizi şaşırtmasın. Yönümüz yukarısı diye düşünüyorum ve Google'a bakıyoruz. Evet, Google'da oldukça güzel bir süreç geçirmiştik. Burada güzel bir kar realizasyonu yaptırdı. Buranın çok fazla ısındığını ve muhakkak bunu uymamız gerektiğini söylemiştim. Çok ufak bir geri çekilmeyle kar realizasyonu yaptık. Bakın zirveler 257 dolarken bizim kar realizasyonu yaptığımız bölge 250, yani 7 dolar daha düşüğünden satarak çok ufak bir kayıpla bu bölgeyi değerlendirmiş olduk. O yüzden kar realizasyonlarında lütfen sinyale dikkat edin. Hemen arkasından ilaç sektörünün devlerinden biri Lilly'ye geçiyoruz. Bu da haber akışlarına son derece duyarlıydı. Trump'a rağmen bu ciddi düşüşten çok kısa sürede toparlandı ve yönünü yukarıya çevirdi. Bize bir kez daha alım fırsatı verir diye bekledik ama tam 40 noktasından geri döndü. Burayı değerlendiren arkadaşlarımız olmuş olabilir ve ondan sonraki yükselişe sizler de şahitsiniz. Daha önce de bahsetmiştim. Bu çanak hedefi olan 895'lere çok kısa sürede ulaşacağını düşünüyorum ki o zaman zaten bu fiyat grafiğindeki yükselen trendin üzerine de geçmiş olacak. Yönümüz yukarısı. Henüz acele etmeyin arkadaşlar. Sinyal almış değiliz. Atro'ya bakıyorum. Atro'da sevdiğimiz bir hisse senedi ve momentumu çok kuvvetli. Alım fırsatından sonra neredeyse soluksuz bir şekilde ve çok dik bir açıyla yükselmeye devam ediyor ve sağlıklı bir şekilde gidiyor. Bollinger Band'ın dışına taşmadan ona paralel bir şekilde hareket ediyor. Bu da momentumun ne kadar kuvvetli olduğunu ve dengeli olduğunu bizlere ispat ediyor arkadaşlar. Şu anda kar realizasyonu bölgesine gelmiş ama lütfen acele etmeyin. Henüz bir sinyal almış değiliz. Bu yükseliş bu momentumla çok daha yukarılara gidebilir. O yüzden de dikkatli olmanızda fayda var. Lütfen acele ederek erken davranmış olmayın. Ve yine bir klasik hisse senedine geçiyoruz. Caterpillar. Evet, dünya devlerinden olan bir şirket ve klasik diyebileceğimiz portföyümüzü dengelemek için ilave ettiğimiz şirketlerden bir tanesi ve bir türlü de alım fırsatı vermiyor. RSI 50 buna müsaade etmiyor. Sürekli RSI 50'den geri dönüyor. Bu da zaten düşüşte de aynı şekildeydi. Çıkmakta zorlanıyordu RSI 50 bölgesinin üstüne. Şimdi de inmekte zorlanıyor. Şu anda kar realizasyonu bölgesinde henüz sinyal almış değiliz. Bu hisse senedi içinde acele etmeyin lütfen. Ne zaman 70'in altına sarkar o zaman elden çıkarırsınız. Ve AMD'ye geliyoruz. Zaten çok bereketli bir dönem geçirmiştik. Dün de bir sürpriz yaparak yapmış olduğu anlaşma nedeniyle çok ciddi bir yükseliş gösterdi. İşte söylediğimiz her şey tek tek çıkıyor arkadaşlar. Bu haber akışlarının ne zaman geleceğini önceden bilebilmek hakikaten zor. Ancak çok istisnai insanların takip edebileceği konular bu. Bizim gibi yatırımcılar bu bilgilere çıkmadan önce ulaşabilmesi hakikaten zor. O yüzden biz yatırımlarımıza ve stratejimize Sadık kalarak hareket etmemiz gerekiyor. Bakın bu kadar kısa sürede yatırmış olduğumuz paranın büyük kısmını geri almış durumdayız. Henüz acele etmeyin. Şu anda momentum o kadar kuvvetli ki ne zaman ne yapacağını kestirebilmek de söz konusu değil. Kazançlı bir bölgeye girmiş durumdayız. Evet, dünkü gaplı açılıştan sonra bir geri çekilme yaşadık ama zaten gap çok yüksek bir oranda açılmıştı. Bu kadar geri çekilmesi normal. Bu tür olaylarda panik halinde satış yapmak bundan sonraki yükselişlere de engel olmak anlamına geliyor. RSI 70'in altına düşmeden acele etmeyin derim. Evet, bu kadar hızlı yükseliş birçoklarının beklemediği bir durumdu ve kar realizasyonu yapma durumunda kaldılar. İnşallah biz yanılırız ve bu noktalardan itibaren geri döner. Olmayacak şey değil, olabilir. Yatırımda her şey mümkündür ama öbür türlü olursa da üzülecekler. Biz işimizi şansa bırakmıyoruz. Grafikler bize ne anlatıyorsa ona göre hareket ediyoruz. Hemen arkasından LMT'ye geçiyoruz. Son anlatacağımız hisse ve RSI değeri en yüksek olan. Evet, soluksuz yükselen hisse senetlerinden bir tanesi. Bakın daha önce bu kadar momentumlu değildi. İşte hisse senetlerinin ne zaman ne hareket yapacağını kestirebilmek mümkün değil. SNPS'de olduğu gibi beklenmedik şekilde ciddi bir düşüş yaşamış ve buralardan korkmadan alan arkadaşlar, sistemine güvenen ve onun başarısına inanan arkadaşlar, herkes satarken ki buradaki işlem hacmini de görüyorsunuz siz, herkes satış yaparken bizim arkadaşlarımız ve bizim gibi yatırımcılar buralardan toplamaya başladık. Zaten çok kısa bir süre burada kaldı ve ondan sonraki ivmeli yükselişe sizler de şahit oluyorsunuz. Şu anda RSI değeri 80'in üzerine çıktı. Çok fazla geldiği noktalar değil bir hisse senedi için buralar. Buralar kritik noktalar, her an geri dönüş olabilir. Siz stop loss'unuzu ihmal etmeyin. Bu tür durumlar için en sağlıklı konu stop loss'la çalışmaktır. Evet arkadaşlar, bugün bizim portföyümüzün değerlendirmesi bu kadar. Bir de tablomuza dönelim ve genel duruma bakalım. Önce portföyümüzün bir performansını ölçelim. Bir aylık getirilere bakıyoruz bunun için ve büyükten küçüğe sıraladığımız zaman listenin başında AMD'yi görüyoruz. Bir aylık en yüksek kazanç. Gerçi bunun büyük kısmını dün elde ettik. 34.78 bir aydaki kazancı. Hemen arkasından Tesla geliyor. Tabii bu günlük yükselişi çok dikkate almayın ama onun altındakiler zaten son derece sağlıklı yükselenler. Tesla bu ay bize 29.19 kazandırmış. Atro 24.74 kazandırmış. CRVD 18.75, Palantir 17.26, Caterpillar 17.09, Lilly 16 ki çok şikayet edilen hisse senetlerinden bir tanesiydi.
Evet, bu listenin büyük kısmı %5'lerin üzerinde getiri sağlamış. Bu tabloyu açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de inceleyebilirsiniz zaten. Evet, burada eksiyle kapatanlar da var ama bunlar bugünden bir ay önce alanlar. Mesela burada SNPS eksi 20 yazıyor ama biz burada artı 20 gibi bir kazançlıyız zaten. Çünkü biz sadece düşük noktadayken alım yapıyoruz. Bunlar bir ay önce yüksek fiyatlardan alan arkadaşların zararını gösteriyor, %20'leri. Evet, bu döngü böyle devam ettiği sürece kazanmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Buradan yapmış olduğunuz kazançları bunlara aktarırsanız bunlar yukarı çıktığı zaman da bu döngüyü tamamlamış olacaksınız. Bir de genel duruma bakalım ve bu 110 adet hisse senedinin içinde alım noktasına gelenleri tespit edelim. Güçlü al dediğimiz RSI 30'un altında bulunan senetler, 110 hissenin içinde iki tanesi bu durumda. GDP RSI değeri 28, TMUS iletişim sektöründe çalışıyor, %24.68 gibi bir değere sahip RSI değeri. Şimdi de kademeli al bölgesine gelenlere bakalım. Bunlar RSI 40 ile 30 arasındaki hisse senetleri, yani sağlıklı bölgede olan hisseler. Bunun içinde 3 tanesi bizim portföyümüzde bulunan şirketler: MRP, Meta ve Netflix. Üçü de son derece sevdiğimiz ve bugünleri beklediğimiz hisse senetleri. Bunların RSI değerleri de 35 ile 36 arasında değişiyor arkadaşlar. Kendi izleme listemizin dışında takip ettiğimiz bir liste var. O listedeki KHC de alım noktasına gelmiş durumda. Bunların incelemesi devam ediyor arkadaşlar. Bunlar henüz bizim döngümüze göre yatırım yapılabilir seviyede olanlar değil. Fakat beğendiğimiz hisse senetleri yakından takip etmeye de devam edeceğiz. Evet, bir de satış bölgesine gelenlere bakalım. Güçlü kar al, yani RSI değeri 80'in üzerinde çok tehlikeli bölgeye gelmiş hisse senetleri. Burada LMT var, sanayi ve havacılık sektörü ki bizim portföyümüzde var. RSI değeri 86.01, oldukça yüksek nokta. İşte buralarda kesinlikle stop loss kullanmak lazım. Bunun dışında 3 tane daha hisse senedi var ki hepsi teknoloji alanında ve yarı iletken ekipmanlarda çalışan şirketler, yani kıymetli bir sektörde. Ama bu sektörde bizde zaten birkaç tane hisse senedi söz konusu. Nvidia, AMD gibi şirketler de bu sektörde, o yüzden bizim tercihimiz onlardan yana oldu. Bir de kademeli kar al bölgesi, yani 70 ile 80 arasında olanlar var. Burada da 4 tane hisse senedimiz söz konusu. Onun dışındakilerin hiçbirinin içinde de inceleme listemizde olan bir hisse yok. Bunlar da bizimkiler de 74 ile 78 arasında değişen oranlara sahip. Caterpillar sanayi makine sektörü, Lilly sağlık ve ilaç sektörü, AMD yarı iletkenler az önce bahsetmiştim. Atro'da sanayi ekipmanları konusunda hizmet veren bir şirket. Evet arkadaşlar, genel değerlendirmemiz bu şekilde. Ben bu tabloyu güncelleyerek açıklamalar kısmına koyuyorum. Siz de birçok faktöre göre çalışmanızı yapabilirsiniz. Kategori ve tema çeşitlerimiz burada. Ayrıca biz RSI'yi takip ediyoruz ama bizim dışımızda başka indikatörleri de takip eden arkadaşlar için ağırlıklı ortalama 50 günlük ve 200 günlük burada, MACD değerleri burada ve onun dışında Sharpe oranlarına varıncaya kadar birçok veri söz konusu. Sizler onlara göre de değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.